Herhangi bir şey ödemedim ben Google'da. İnsan ihtiyacı. Bunda Bodrum Belediye
Bölgesel Amatör Lig'de gruplar belli oldu. Bodrumspor 7. grupta mücadele edecek.
Bu benim kimliğim, her şeyim.
Bu yıl Bölgesel Amatör Lig'de mücadele edecek olan Bodrum Belediyesi Bodrumspor'un rakipleri belli oldu. Bölgesel Amatör Lig 7. grupta mücadele edecek olan Bodrum Belediyesi Bodrumspor, Antalya, İzmir, Isparta, Denizli, Burdur takımlarıyla mücadele edecek. 7. grupta Antalya'dan Kumluca Belediyespor, Muratpaşa Belediyespor, Kepez Belediyespor ve Manavgat Belediyespor, Denizli'den Konakspor, Kızılca Bölükspor ve Sarayköy Spor, Isparta'dan İl Özel İdare Spor, Gönen Spor, Burdur'dan Burdur Bucak Ozan Spor, Muğla'dan Muğla Spor, Bodrum Belediyesi Bodrumspor ve İzmir'den kurayla çekilecek 3 takım yer alacak. Bu kurayı beklediklerini ifade eden Bodrum Belediyesi Bodrumspor Başkanı Rıza Karakaya, bu yıl yapılan değişikliklerin ardından böyle bir grupta yer almayı bekliyorduk. İzmir'den gelecek olan takımlar ligin durumunu belirleyecek. Biz hazırlıklarımıza 3 haftadır devam ediyoruz. Bu çalışmaların meyvesini alacağımıza inanıyorum dedi.